Merhaba arkadaşlar. Bugün erken gelen doğum günü hediyemi açıyorum. DJl Mini 4K adında geçen bu drone'umuzu açacağız şimdi. Böyle bir kutu açılımı yapacağız bugün.
Şuraya geçirsin.
Şurada bir küçük bir şey var. Evet. Çok heyecanlıyım. Şuraya bakın ya. Açma yeri varmış. Evet, açalım. Bu kadar mı? Altında parçalar vardı muhtemelen ya. Böyle bir şey daha var. Şöyle. Oo.
Şunu bir de.
Şöyle. Nereden açılıyor? Evet. Pervane takmak için tornavidamız var. Şarj aleti. Bu da yedek kanatlar.
Yedek aldım.
Evet, burada ilk kullanımıza dair gösteren şeyler var. Onları da çıkartacağız. Şuradan. Çok heyecanlıyım. Allah. Böyle bir şey oldu. Şöyle yapıyoruz. Şurada da var. Zorlanmadık. Şöyle de yaptığımızda evet hazır. Şurası da var. Çok güzel. Başka var mı? Yok sanırım. Evet. Kanatlarımızı açalım. Şöyle. Bunu da şöyle. Şunu da Allah. Şöyle. Oldu. Kamera korumasını çıkartıyoruz. Evet. Sallantılarda güzel görüntü almamız için gimbal'ı. Şimdi sıra kumandada. Nasıl açılıyor? Buraya telefon takıyorsunuz. Ondan sonra bunlar nasıl çıkartılıyor? Allah. Aha oldu. Çıkarttık bunu da. Ben bu konuda yeniyim. Birlikte öğrenebiliriz. Daha önceden aldığımız hafıza kartını da buraya takıyoruz. Çok eğlenceli bir şeye benziyor. Bu da pilimiz. Takıyoruz buraya. Aslında içinden çıkıyor burada. Pil kendisi takılıyor. Kendisi zaten içinde var. İlk defa açacağım. İnşallah şans vardır. Bir kısa bir uzun diye açılıyordu. Bir tane. Bir kısa bir uzun.
Ölmüş galiba. Hadi bunu şarj edelim.
Hadi bunu şarj edelim. Hadi. Evet, ilk uçuşumu yapıyoruz.
Take off. Home point updated.
Görüşürüz.